Böyle tutuyorum ya, geriye doğru gidiyor, gönderiyor. Böyle geriye doğru kendini gönderiyor. Şunu herhalde düzgün yapamıyorlardır değil mi?
Oğlum şuna bak.
Buradaki resimlerdeki adamların yüzleri yok. Çünkü bir şeye iyi geldiği sanılıyormuş. Onlar da koparmış.
Ben giydim anne.
Nereye geleceksin?
Ben giydim.
Aç.
Annem burada oğlum, niye bağırıyorsun?
Ama o da onun bir altı ya, bir şey yok. Tepe noktasında tam kubbede ortalayacak şekilde Hazreti İsa'nın Pantokrator İsa diye adlandırdığımız bir çizim olur, freski. Bakın burada. Ama burası tam ortalamamış, biraz daha tepeye doğru çıkmış. Onun görüntüsünü engelleyen, onun ortalamasını engelleyen Hazreti Meryem'in de bir freski var burada ve onun kadar büyük. Dediğim gibi burası Meryem Ana'ya atfedilen bir kilise olduğu için, onun adına yapıldığı için biraz da aynı zamanda siyah Meryem ikonasına benzetilerekten hafif esmer şekilde resmedilmiş gördüğünüz gibi. Hazreti Meryem, onun hemen üzerinde Hazreti İsa. Hazreti İsa'nın eli şöyle, baba oğul kutsal ruhu gösteriyor, teslis yani üçleme, kutsal üçleme. Elinde İncil'i tutuyor, diğer eliyle kutsal üçlemeyi yapıyor. Buna Pantokrator yani yüce yaratıcı, Pantokrator şeklinde isim vermişler. Dediğim gibi çünkü Hazreti İsa Tanrı olarak görülüyor onların görüşünde. Hazreti İsa'nın olduğu bölümün çevresinde serafim melekleri var. Dolu bir şekilde etrafında bulunuyor. Hemen onun altında Hazreti Meryem. Hazreti Meryem'in kucağında da Hazreti İsa var. Bebek İsa. Bebek İsa yine aynı şekilde elleriyle ne yapıyor? Teslis yani kutsal üçlemeyi yapıyor. Bunu yaparken iki şekilde resmedilir Hazreti Meryem. Bu da Efes Konsülü'nden sonra karar alınmış. Buradaki fresklerin, tüm kiliselerdeki fresklerin belli bir kuralı var. O kurala uygun yapılmak zorunda. Diğer türlü izin vermezler sizin bunları çizmenize, yapmanıza. Çünkü bunlar dini. Bunları yaparken belirli kurala uyacaksınız. Bu bahsettiğim Hazreti Meryem'in iki şekilde çizilen resmi var dedi. Omzuna yatmış şekilde görüyorsunuz. Bu ikisinin farklı anlamları var. Çünkü her şeyin sembolik bir anlamı var. Biz o, o sembolik anlamları okuyarak bunu anlatıyoruz. Şimdi oradaki sembolik anlam şu. Eğer ki karın bölgesinde ise Hazreti İsa bir tanrı olduğu için, evreni yaratan isim olduğu için koca evreni yaratan tanrıyı karnına sığdıran Meryem diye Hazreti Meryem'i yüceltmek için yapılıyor. Eğer ki sol omzunda duruyorsa yol gösteriyor.
Hızlı hızlı girip girip çıkalım, gelin.
Burası Sümela Manastırı'nın mutfak olarak kullandıkları yer. Şöyle. Şöyle alçak şeyleri var.
Bak şurası fırın.
Aa. <laughs> Gitmek mi istiyorsun?
Ya indir boş.
Evet. Bak böyle tutmam lazım da ben ayarlayamadım şimdi. Bir gel sana yapayım. Anneciğim geriye, ben geriye doğru gitmem. Manastır hakkında ne düşünüyorsun Ferdi?
Ya Sümela Manastırı güzel. Kesinlikle herkesin görmesi gerekiyor. Yani iş yolu bu tarafa düşenlerin herkesin görmesi gerektiğini düşünüyorum. Ee, ama bazı açılardan beklentiyi karşılayamayabilir. O da nasıl bir şey? Yani biz hep e, normalde kameralarda gördüğümüzde böyle dış çekim falan görüyoruz. Geniş açıdan falan görüyoruz. Ama içine bir girdik. Yani dışını zaten göremiyorsun. Çünkü uçurumda, uçurumun kenarına koymuş adamlar. Altında da uçurum olduğu için dik göremiyorsun yani. Karşıdan böyle e, göremiyorsun. E, içi de çok sıkış sıkış kalabalık. Yani ne zaman gitseniz muhtemelen kalabalık olacak. E, onun dışında bir de içi de çok küçük, çok dar. E, yani gözünle bile geniş açıyı göremiyorsun.
Işıklandırması çok kötü.
Işıklandırma yok.
Hiçbir şey yok.
Evet.
Bir sadece o fırının içine ışıkla-, ışıklandırma yapmışlardı.
Evet.
E ben de şöyle girdik, o neydi o arabaların adı? Bizi götüren getiren arabaları.
Yani dolmuşlar, evet. Ring servisi.
Dolmuşlar var. Renkli servisleri var aynen. Onlara hiç onlara hiç binmeye gerek yok bence.
Bak bu yolda tünel dönüyormuş mesela.
Çünkü kapının önüne de şey yapabiliyorsun. Arabanı park edip sen geri oradan yürüyebiliyorsun. Ama be-, biz bilmediğimiz için bir kilometre aşağı doğru gittik. Ardından hani onlar bizi tekrardan yukarıya getirdi. Oto-, bir otopark ücreti verdik, bilet ücreti verdik. Müzeye, müzeye girmek için, yani mana-, manastıra girmek için bir kere daha para verdik. E, dolu dolu para verdik. Hiç de gerek yokmuş yani. Direkt kapının önüne park etseydik de olurdu. Neyse, tecrübe oldu. Hani yürüyerek de gidebilirmişiz. E, şeyler çok yüksekti. O merdivenler çok yüksekti.
Ya çok kalabalık olduğu için hareket de edemiyorsun.
Hareket de edemiyorsun aynen.
Yani tüm tüm odaların, yani manastırın tüm odalarının kapıları çok çok dar.
Yo, ben girişi söylüyorum. Mer- merdiven girişini söylüyorum aşkım.
Yani merdiven girişi de dar, oda girişleri de dar.
Hani gidiyorduk ya, yürüyoruz yürüyoruz.
Yani her şey dar ve çok kalabalık.
Hayır bir tanem. Yürüyoruz ya, daha gitmedik manastıra. Manastıra gidişi söylüyorum ben. Yolu çok uzun ya manastırın yürüyüşü.
Evet.
Yol çok uzun ve böyle tutunacak bir yerin de yok Ferdi. Mesela sağdan giderken var ama sol taraf yok. Ben onun için hep sol taraftan gittim. Yukarıya çıkanlar da benim önüme çıktı. Kerem'le birlikte indiğimiz için bir yere tutunmam lazımdı. Ee, Manastır'a girdiğimizde müthiş bir kalabalıktı. Bir de bugün yani hem hafta içi hem şey, turlar çok fazla.
Turlar çok.
Hem hafta içi hem e, yani kalabalık olmayacağını düşünmüştüm ama çok kalabalık. Bir de bunu bayramda düşünüyorum. Bayramlarda, tatillerde çok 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 fazla kalabalık olur. Hmm, dıştan görüntüsü de ben isterdim ki böyle aşağıda durduğum zaman hani böyle manastırı tam böyle çekebilmek isterdim. Ama öyle bir açı yok. Hani sen tutup da çekemiyorsun yani. İçine giriyorsun, içindeki merdivenler çok küçük. Bir de çoğu yeri de kapatmışlardı. Hani görme alanın da şey, merdivenler de çok küçük. İnenler çıkanlar birbirini bekliyor. Yani İstanbul trafiği gibi. Giren çıkan belli değil. Hani kim nereye giriyor, nereye çıkıyor, oraya girecek. Girdiği zaman hani fotoğrafla bir şey çekmeye çalıştım. Çekemiyorsun ki. Karanlık çünkü. Hiç ışıklandırma yok. Böyle bu kadar. Bizim manastırdan beklentimiz yine de güzel görünebilecek bir yerlerde, bir yerlerden biri. Böyle biz hani bir de çok aşırı küçük olduğu için merdivenler de çok yüksek. Dik dik merdivenlere hep. Biraz yorulabilirsiniz. Bu kadar. Benim başka eklemek istediğim bir şey yok manastır hakkında. Senin var mı? Güzeldi. Yemyeşildi. Zaten Trabzon'un her yeri yemyeşil. Şey hakkında ne düşünüyorsun? Manastır, eee, harabeler hakkında.
Harabeler güzeldi.
Harabeler cidden güzeldi ya.
Bayağı güzeldi ya.
Evet.
Santa harabelerine kesinlikle. Yani Sümela'dan önce gidilmesi lazım ama e, Sümela ile Santa harabeleri arasındaki yol çok kötü.
Aynen. Evet.
Yani arabayı kullananın bile ayağı ağrıyor, öyle söyleyeyim. <laughs> Yollar köy yolu. Yani asfalt yol değil. Çukurlu çok. Çok çukurlu. Ve çok tepeye çıkıyorsunuz. Arabanın hani bayağı bir cılkı çıkıyor yani arabanın. İyi bir arabayla çıkmak lazım yani o yolu.
Yollar hep çukurlu.
Aksi takdirde Santa ile e, Sümela arası çok zor.
Ama çok güzel yer şeylerde. Hava buz gibi.
Evet.
Bulutların üstündesin. Onu hissediyorsun yani. Çok güzeldi ama yollar çok çukurlu ve taşlı. Çamurlu, tozlu. Öyleydi. E, harabelerde ama hiç şey yeri yoktu. Hadi. E, böyle turistik bir yer yoktu. Hani eşya satan, hediyelik eşya satan. İşte orayı turizme açmamışlar gibi. Yani turizm ticaret bir şey yoktu orada. Manastır'da vardı mesela. İşte girişte lokantalar falan.
Simit satan, ay şey mısır satanlar, hediyelik eşya satanlar var gibi. Öyle. Bekliyorum ben seni bir saniye. Güneş gibi doğar. Açma yine sen şey yap, Ferdi, uçurma. Sen daha gofret yiyecek misin? Ha?
Şunu çekeyim gene. Fazla sana oğlum ya bilmem.
Ha? Ne oldu?
Şu küçüğe baksana. Çok küçük.
Gerçek mi?
Hı hı.
Ha?
Olabilir.
Herkese merhaba. Bugün Santa Harabelerindeyiz. Ee, burası on yedinci yüzyılda Rumlar tarafından yapıldığı düşünülüyor. yedi mahalleden oluşuyormuş. yedi mahallede de toplam on yedi tane kilise var. Ama kiliselerin şu an hiçbiri kullanılmamakta. Yerli yaşam hala devam ediyor. İnsanlar burada yaşıyor. Tarım var. Hayvan gördün mü? Hayvan hiç görmedim ama hayvan da olması gerekiyor gibi. Çok güzel doğa, yeşillikler içinde bir yerdeyiz. Mutlaka insanların gelip görmek isteyeceği bir yer. Bir kere de olsun bu Trabzon'u bir kere yaşamak lazımmış. <laughs> Gel, gel, gel. Arkada beni destekleyen tüm, e, şeylere teşekkür ederim. Kerem. Canım oğlumla birlikte Santa Harabelerindeyiz.
Arabanın motoru açık kalsın mı ya böyle?
Kalabilir mi sence?
Burası Trabzon'da bulunan Santa Harabeleri. Burası bir kiliseymiş normalde. Kilisenin içindeyiz şimdi. Harabe olmuş. Şöyle. İçinde otlar bitmiş. Bir bakalım. Burası bir kilise. Kilise harabe olmuş ama biz tavanını çok beğendik. Kubbesini daha doğrusu. Kubbe mi oluyor bura bilmiyorum da tam. Böyle. Kilise. Herhalde buraya da ayin mayin yapıyorlarmış, ne yapıyorlarmış. Hiçbir fikrim yok. Bura hakkında biraz bilgi vermek ister misin Ferdi?
Kubbesi ne kadar güzelmiş ya.
Evet. Bura hakkında biraz bilgi vermek ister misin?
Aşağıda yazıyordu da okumadık hiç.
Ferdi bir bana bak.
Anne fotoğraf çekiyor, fotoğraf.
Harabe şekilde. Yani şunlar hep kiliseymiş. Çok dini bütün <laughs> bir yer demek ki her yerde. Bize de her yerde cami var. Bir mahallede. Hayır ya. Ferdi. Yedi, ma yedi mahalle varmış. Yedi mahallede toplam on üç tane kilise varmış. Ne kadar dini bütünümsü bir yer. Şu çiçekler ne çiçeği bilmiyorum. Anneciğim bu çiçeklerden acaba toplamam gerekiyor mu? Toplamam gerekiyorsa da toplamayacağım anne. <laughs> Çünkü toplayamam. Aşkım.
Ne canım?
Yani çok fazla değil mi on üç tane kilise?
Ama sanki buralar hep şeymiş yani. Ha, mahalle bir merkez gibi yani.
Zaten şey on yedinci yüzyılda Rumlar tarafından kurulduğu düşünülüyormuş buranın.
Dere kenarında bir merkez.
Hala da yaşayanlar var. Ben yaşayan yok sanıyordum ama şu ne, mısır mı ekmişler bilmiyorum. Mısır herhalde. Şu ne, fasulye herhalde şunu. Mısırla fasulye bir. Ha, hala yaşayanlar var. Yaşlı bir teyzeyle karşılaştım. İşte o burada yaşıyormuş.
Zaten çok güzel bir yer. Yani burada yaşıyorsa yaşlanmazsın. Şöyle de çekeyim. Şuralarda hep insanlar yaşıyor. İkametleri varmış burada. Ne yaptın sen Kerem?
Ben yaptım.
Banyo mu yaptın? Orası çeşme mi?
Aha, gel bizi çek. Anneye bakalım.
Burası bir çeşme. Sence burası tarihi midir?
E tabii ki görmüyor.
İnsanların çeşmesi bile tarihi bir çeşme. Ve akıyor hani.
Buz gibi.
Buz gibi de akıyor. Bizim orada olsa hani akmaz.
Kurumuştu. <laughs> Kurumuş.
<laughs> Şurada bal, bal üreticileri var. Şöyle gözükür mü bilmem. Bal üretiyorlar. Ay Ferdi bal alsak ya.
Nerede balık?
Bak şurada balcılar var.
Ha, nerede?
Aha.
Bal var mı?
Bir soralım, bal varsa alalım.
Hadi ya bir daha bir daha.
Buranın balı güzel olur. Ama ya hayır. Buranın balı nasıl güzel olacak? Hiç çiçek yok. Sadece yeşil ama çiçek yok.
Peki mi?
Dök, dök oğlum. E, sen kendini tek çektin.
E siz gelmediniz.
Biz nereden mi döneceğiz?
Burada yaşayan insanlar bence cenneti yaşıyor. Güzel bir yer. Her yer yemyeşil. Bu Trabzonlular neden sinirli? Bunu oto-, a, arabada şey yapmıştık, tartışmıştık. Ha, çok güzel yeşillik, sular, her yerden şey akıyor, akarsular akıyor. Şelaleler var, şelalemsiler var.
Baba komiser.
Burada çardak yapmışlar ama belediye falan mı yapmış acaba, insan mı yapmış bilmiyorum. Şeyi çok güzel.
Gel.
Şu teyze bir ıslık çaldı. <laughs> Bizim İkra gibi. <laughs> Şuradaki kamyon durdu, yemin ederim. <laughs> Neyse yemin etmeyeyim de günah olur.
Anne bak. Kuş. Anne bak.
Şurada işte harabe olanlar kilise. Ben öyle düşünüyorum. Mantıklı da geliyor bana. Hani niye aşkım? Ha ben de yılan olur diye dedim. Yılan olur mu bilmiyorum. Annem olsaydı bu tür bilgileri bilir. Çünkü canım anneciğim.
İşte teyzem şurada çalışıyor. Bir tane teyze var. Bak şurada çalışıyor. Çapa mapa yapıyor, bir şey yapıyor. Ne yaptığını anlamadım. Çok şey anlamadım gibime geliyor.
Teyze ot biçiyor, onu da çek.
Ot biçiyormuş teyze. Teyze şurada ot biçiyor. Onu çektim aşkım. O da yerli halk. Yani burada yaşayan, cenneti yaşayan. İşte Karadeniz kadını. <laughs> Tamam. O <laughs> o bok olmuş, inek bok yapmış.
Bok bok sinek.
İnek bok yapmışsa videoya atılır mı Ferdi? Her yerde çeşme var. Burada da çeşme var. Yani kilise kadar çeşmeye de önem verilmiş burada. Acaba insanların evinde çeşme yok mu? O da olabilir.
Çekme.
Bilmiyorum. Bir halkla da konuşamadık. <laughs> Ha?
Şuradan bir çekmeyeceğim. Şuradan bizim çekmeyeceğim.
Çekeyim. Kocam da hep der beni çek. Acaba şu yol bir yere gidiyor ama bilemedim nereye gidiyor. Sonrasında da mı bir yer var? Millet dağın tepesine çıkıyor vallahi. Güzel tarihi bir yer. Ah. Al anneciğim bunu da ye. Kedini ben sen tutmalısın. Sen getirdin çünkü.